Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen.
İçimde bir şey var bu akşam. Beyazlar karardı bir anda, bir anda, bir anda.
Ne haber abi?
Ha, eyvallah Özkan. Sen çok yoruldun be abicim. İstersen biraz dinlen, ben beklerim.
Yok yok, olmaz öyle. Yani kalkınca beni görsün.
Tamam.
Özkan,
Sıla, canım. İyi misin?
ben sana demiştim değil mi?
Ne demiştin?
Kesin başıma bir şey gelecek. Hastaneden toplayacaksın beni diye.
Hastanede olsaydık söylediğin doğru olurdu ama hastanede değiliz ki.
Yok ya, neredeyiz?
Konaktayız. İki bira içtin sızdım vallahi.
Uydurma.
Ne uyduracağım ya? Sonra da bütün gece Özkan da Özkan, Özkan da Özkan diye sayıkladın. Al sana Özkan.
<laughs> Yok artık.
Hala yok artık diyor ya. Yok bana bir şey olmaz, yok bana bir şey olmaz deyip her bir şey içtin. Aha sonunda da bu hale geldin. <laughs> Nişanı da kaçırdın.
Aslıcığım çayını koyuyorum, hadi gel.
Konuşacak mıyız?
Vallahi ben bir şansımı deneyeceğim.
Israr etme bence. Yıkıldı kızcağız.
Nasıl yıkılmasın ya? Nişan günü yapılacak iş mi? E bari bir gün daha bekleseydin ne olacaktı? Ha, tamam sustum.
Metin abi çıktı mı?
Çıktı canım. Ben konuştum, bir şey öğrenirse haber verecek.
Tamam, sağ ol.
Nereye?
Gidip Güven'i arayacağım.
Aslı. Bir dakika bekler misin? Nereye gidiyorsun?
Bilmem, çay ocağına bakacağım. Orada bulamazsam başka yerlere.
Bence çay ocağına gitmene gerek yok. Ya kaçıyor sonuçta. İlk bakacağın yere niye gitsin?
Ne bileyim, belki biri görmüştür. Belki Fikret oradadır.
Hadi birlikte gidelim.
Yok. Ben yalnız gideceğim.
Olmaz.
Deniz, yalnız kalmak istiyorum lütfen.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen sinyal sesinden sonra mesaj bırakın.
Güven benim Deniz. Beni ara lütfen. Aslı'ya bir şey söylemeyeceğim, merak etme. Kimseye bir şey söylemeyeceğim. Sadece seninle konuşmak istiyorum.
Ya senden de çok özür dilerim. Bütün geceni mahvettim.
Ne mahvetmesi canım, Allah Allah ya. Bir hediye alırız, olur biter.
İstiyorsan suçu bana atabilirsin.
Tabii ki atacağım.
Fikret, sen de çok yoruldun abicim. Geceden beri bekliyorsun. Hadi sen git biraz dinlen.
Bizi yalnız mı bırak diyorsun?
Yok canım, öyle bir şey demek istemiyorum yani. Hani yorulmuşsundur falan diye.
Tabii ki abicim yalnız bırakacağım ya, takılıyorum, bakma bana sen. Ha gideceğim ama geri geleceğim ona göre.
Elin boş gelme.
Tamam, ne istiyorsun, ne getireyim?
Çikolata.
Tabii efendim, olmuş biliniz. <laughs> Hadi gençler. Ben kaçıyorum ufaktan. Birbirinize iyi bakın, tamam mı?
Tamam tamam, merak etme.
Hadi.
Biricik çabuk kalk. Biricik çabuk kalk.
Ne var?
Ya polisler yerimizi bulmuş, geldiler hadi. Kalk kalk.
Konuşma da çantayı al.
Aldım zaten. Çabuk. Çabuk olsana kızım hadi oyalanma hadi.
Kolay gelsin.
Buyurun komiserim.